Kansız ya, kansız. Kopuz Baba bize sağ salim getirin demeyecekti. Bak o zaman ben ona ne yapıyorum? Ben ona ne yapacaktım?
Aklıma girme Bayram abi. Namlunun ucunda duruyor zaten.
Vallahi Selçuk Baba, senle Bayram Başçavuş'a kalmaz. Funda Üsteğmen içerideyken Bozok Baba ikinizden de önce indirir lavuğu. Öyle değil mi yüzbaşım?
Yörük. Seninle sonra görüşeceğiz Yörük.
Görüşelim babalar, görüşelim. Ama önce şu pisliğin icabına bakalım.
Ne yaptınız yüzbaşım? Her şey yolunda mı?
Komutanım her şey planlandığı gibi devam ediyor. Levinson şu an tedavi olduğunu zannediyor komutanım.
Tamam yüzbaşım, senden haber bekliyorum.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi kurbanın olayım ben senin ha. Hadi dayan kurban olayım hadi az kaldı. Hadi oğlum benim hadi. Ben o direksiyonunu seveyim senin hadi.
Şunları uyandırmazsak her şekilde hallederiz komutanım.
Aynen. Aynen.
Çok güzel bir kadınsın doktor.
Lütfen elimi bırakır mısınız Levinson?
Fazla naz yapıyorsun ama.
Bozok Baba, dalalım.
Bence de.
Lan bak sen çok oldun ha.
Kes sesini!
Procedure is underway, sir. They took Levison in.
Okey. Sorun yok, sorun yok.
Adam uyandı komutanım. Zapt etmeye çalışıyorlar.
Bozok Baba, ne yapıyoruz bak durum fena.
Allah belanı versin lan. Allah belanı vere de kurtulak senden lan.
Komutanım ne yapıyoruz?
Serum askılı düştü de onun sesi. Sorun yok. No problem. No problem.
İyi misin Teğmenim?
İyiyim komutanım, iyiyim. Siz?
İyiyim.
Hey, David. Are you there? David. Check the car.
Ya hadi kur gözünü seveyim hadi.
Join me.
Ya kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ya araba. My car benim araba yani. Benim araba yaptı, kusura bakmayın.
Çiğdem, herifi hemen indirip paketleyin. Bayram, Emre, aracı kliniğin önüne çekin hemen.
Çabuk olmalıyız.
Asker hala baygın. Çıkıyoruz komutanım.
Hadi İlyas sen de.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Aç kapıyı Emre. Çek oraya.
Yani Allah senin belanı versin minibüs. Yani bak ne yaptın ya, ortalığı belbeleye verdin ya. Yani sayın Amerikalı askerlerin de bir şey var zannediyor hele bak ya. Yani yapıyor bak. Aha, bak yine yaptı. <laughs> Yani vallahi aha bak gene yaptı. My God sizi inandırsın. Ya götürmedim egzozcu kalmadı. Bir çare bulamıyorlar ya. Egzoz neydi ya? Nasıl söyleniyordu?
Exhaust.
<laughs> Egzoz aynıymış ya. <laughs> Vallahi bizim Türkçeden mi çalıyorsunuz anlamadım ki. Yani böyle. İyi. Madem öyle siz şey yapın. Çalışın, çalışın. Good night. Sorry, very nice. Bye. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hadi.
Galip.
Hemen arz ediyorum komutanım. Kopuz Albay sizinle görüşmek istiyor komutanım.
Kopuz, her şeyin yolunda gittiğini söyle.
Her şey yolunda komutanım. Kılıç Timi Levinson denen alçağı derdest etti ve şu anda buraya getiriyorlar.
Harika. Sağ ol Kopuz.
Sağ olun komutanım.
Harika. Evet. <laughs> Haberler çok iyi. Yani şöyle bir kutlama yapsak. Sen kapsan kahveyi de. Hı?
Emin misiniz komutanım? Yasak biliyorsunuz.
Ya bırak ne yasağı ya? Allah Allah. Acı patlıcanı kırağa çalar mı? Kap da gel hadi.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.